Değerli öğrencilerim, hepinize geçmiş olsun. Değerli velilerim, sizlere de geçmiş olsun. Bu süreç gerçekten de zorlayıcı, yıpratıcı, psikolojik olarak yorucu bir süreç. Bu süreci geride bıraktık. Ama önümüze bakabilmemiz adına, çocuklarımıza doğru rehberlik yapabilmemiz adına bu konuşmayı gerçekten de sonuna kadar dinlemeni tavsiye ederim. Değerli öğrencilerim, değerli velilerim, sınavlarda öğrencilerimiz ne yaptılar? Türkçeyi 19, 18, 20 denemelerde bol bol yapıyorlardı. Bu sınavdan sonra bu 18, 19, 20'leri görememe ihtimaliniz çok yüksek. Sakın ola çocuğumuz burada çıktıktan sonra ona psikolojik olarak ya sen denemelerde 18 yapıyordun, 19 yapıyordun, 20 yapıyordun, niye Türkçeyi orada yapamadın gibi bir cümleyi lütfen kurmayalım. Bakın şu an Türkiye'nin her yerinde insanlarla konuşuyorum. Her yerinde derece beklenen sınavlarda 90'da 90 yapan denemelerde öğrencilerle de konuşuyorum. Türkçeden birçok boşları olduğunu ve soruları anlamakta, yorumlamakta çok zorlandıklarını duyuyorum. Onun için bu sınavda 19 net, 20 netler kolay kolay duyulmayacak. Burada eleştirilerim var. O eleştirilerimi yapacağım ama biz şimdi ne yapacağımıza yönelik konuşalım. Değerli velilerim ya da değerli öğrencilerim, şuna dikkat edeceğiz. Bu sınavda Türkçeden 15-16 net yapmak bile bizim işimizi görebilir. Çünkü standart sapma çok kıymetlidir. Bazen 18-19 netin getirdiği puanı 14-15 net de getirebilir. Bu sınav tam da öyle bir sınavdı. Zorlayıcı, yıpratıcı bir sınavdı. Şimdi geriye yönelik bir eleştiri yapalım. Nereye eleştiri yapalım? Soruları hazırlayan komisyona yönelik eleştiri yapalım. Ya değerli meslektaşlarım, değerli öğretmen arkadaşlarım. Şimdi bir sınav yaparken o sınavın ayırt edici özellik taşıması gerekiyor. Şimdi sizin sorduğunuz soruları iyi öğrencide ya da daha doğru kullanayım, çok çalışan, mücadele eden, emek veren öğrencide çözememiştir muhtemelen. Zayıf öğrenci ya da çalışmamış öğrenci de çözememiştir. O zaman biz burada ayırt ediciliği nasıl sağlayacağız? Bakın anlam soruları gerçekten de zorlayıcıydı. Bunu kenara koyalım. Yazım sorusu da zorlayıcıydı. Yazım sorusunu ben daha dün TYT grubuna sordum. Türk medeniyetinin yazımını %80, %90 oranında yanlış yaptılar. Abo hep yanlış yapmışız diye açıklama yaptım ben daha dün öğrencilerime. Bugün sınavda siz sordunuz. Kime sordunuz? LGS öğrencisine sordunuz. Onun için soruları hazırlarken ayırt edici özelliğe dikkat etmen gerekiyor. Yani %60'ı orta, %20'si kolay, %20'si zor olur. Ama siz %70'ini zor sormuşsunuz. Onun için Türkçe bu manada bence biraz sorunlu idi diyebilirim. Ne yapacağız? Bundan sonrasına bakalım. Hadi bir de sonrasına bakalım. Değerli velilerim, değerli öğrencilerim, bakın emek verdik, mücadele ettik, gayret ettik. Artık bundan sonrası tamamıyla sonuçların açıklanmasını beklemeye başlayacağız. Burada kesinlikle öğrencilerimize, çocuklarımıza neden böyle oldu, neden böyle oldu diye sorular sormayın. Çünkü az netle iyi yerlere yerleşme şansları var. Türkçe için konuşuyorum. Diğer dersleri henüz inceleme fırsatım olmadı.
Buna da dikkat edin. Yani öğrencimiz çıktıktan sonra alnına öpücüğünü konduralım. Seninle gurur duyuyorum. Seni emeğinden öpüyorum, alnından öpüyorum diyoruz. Türkçe neti ne olursa olsun çocuğumuza kızmıyoruz. Çünkü bu onun kesinlikle sorunu olduğunu düşünmüyorum. Bir daha söylüyorum, 19-20 denemelerde yapıyor olabilir çocuklarınız ama bu sınavda öyle olmayacaktır. Onun için olmayabilir. İnşallah olur. Bakın inşallah olur. 18, 19, 20'leri görürse zaten çok iyi seviyededir. Burada bir problem yok. Ama şunu söylemeye çalışıyorum. Çocuğumuz onu yapamadı diye sakın ola ona karşı psikolojik olarak bir söylemde bulunmayalım. Hadi bakalım, inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Yine sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Kafanıza takılan bir şey olursa da yorumlara yazın. Cevap vermeye elimden geldiği kadar çalışacağım. Hepimize geçmiş olsun. Güzel kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.